Yeni yılın ilk günü havanın yağmurlu ve kapalı olmasına karşın ikinci gününde güneşli ve açık hava kendini gösterdi. Sokaklara çıkarak güneşli havanın tadını çıkarırken yakaladığımız Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Botto Başkanı Mahmut Serdar Kocadon ve Şoförler Odası Başkanı Hasan Kablı'ya Bodrum gündemindeki önemli konuları ile ilgili değerlendirmelerini sorduk. İskele Meydanı'na demirli bir teknenin içinde 2015'i değerlendiren 3 başkan, Bodrum'da umudun hiç bitmeyeceğini ifade ettiler. Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, güzel bir yılbaşı akşamının ardından güneşli bir günde tatilin devam ettiğini söyledi. Bodrum'un oldukça kalabalık ve kışın da çok güzel olduğunu dile getiren Başkan Kocadon, 2015 yılında mevcut sorunların çözülmesi noktasında ilçe belediyesinden daha çok Büyükşehir Belediyesi'ne iş düştüğünü ifade ederek şunları söyledi.
Biz her zaman söylüyoruz kışın Bodrum daha da güzel diye. Önce ben bu yıl başında bize destek veren Anadolu halkına bir defa daha teşekkür ediyorum. Tabii 2014 yılına şöyle bir baktığımızda Bodrum ilk defa Büyükşehir'le tanıştı. Arkasından Büyükşehir'in yetkileri, işte belediyemizin yetkileri tartışılıyor, hala tartışmaya devam ediliyor. Tabii bu bir süreç. Bu süreç içinde hoşgörümüzü yüksek tutaraktan bu zor günlerde hep beraber atlatacağımıza inanıyorum. Gerçi bunlar zor günler değil. Yani bunlar esasında belki şöyle bir baktığımızda, Bodrum'un nüfusuna baktığımızda, işte bir coğrafya üzerine oluşuna baktığımızda ne kadar büyükşehirle örtüşülüyor. Tabii bunu tartışmak lazım. Ama mevcut idare böyle takdir etti. Bugünlere de geldik. Onun için 2015 yılında özellikle ilçe belediyemizden daha çok Büyükşehir Belediye'mize görev düşüyor. Çünkü Bodrum'un sorunları belli. İşte katı atık olsun, altyapı olsun, işte özellikle dere yataklarımız olsun. Bunlar giderildikten sonra Bodrum dünya markası olmuştur. Dünya markasına bir yıldız da eklenecektir bu ekler tamamladıktan sonra. Ben hep şunu söylüyorum, hiçbir zaman umudumuzu yitirmeden önemli olan her gün sabah güneşin doğuşunu yeniden görebilmek. Onun için de özellikle bütün insanlığa önce sağlık diliyorum. Çünkü sağlığın olmadığı yerde hiçbir mutluluk olmuyor. Ondan sonra da birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk ve özellikle hırslarımızın, mantığımızın önüne geçmeyen bir sevgi yılı diliyorum. Çünkü sevginin olduğu yerde birçok güzellikler de oluyor. Sevgi, birlik, beraberliği getiriyor. Kardeşliği, dostluğu getiriyor. Bodrum zaten şöyle bir baktığımızda Türkiye'nin dünyaya açılan en medeni kapısı olarak gözüküyor. Bu güzel kapının hiçbir zaman kapanmamasını diliyorum.
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'la röportaj yaptığımız sırada meydanda HDP'liler tarafından yapılan basın açıklaması sırasında kısa bir gerginlik yaşanmasıyla ilgili olarak görüşlerini şu şekilde dile getirdi.
Özellikle Bodrum isminin ve haber değerinin çok yüksek olmasını fırsat bilen bazı küçük çaplı eylemlerimiz de oluyor Bodrum'da. Ama tabii ki demokratik olarak herkes hakkını arayacak. Zaten biz de bunu savunuyoruz. Ama hep medeni çerçeve içinde kalmak şartıyla ve bunun da en güzel örneğini ben Bodrum olarak düşünüyorum. Bu güzel medeni çerçeve olarak da herkes demek hakkını arasın. Gelsin, eylemini de yapsın, bildirisini de okusun. Ama hiç kimse hiç kimseye zarar vermeden yapsın bunu. Bu dileklerimle bu laik Türkiye Cumhuriyetimize güzel bir yıl olmasını, özellikle gerginliğin değil, birleştirici bir gücün olması dileğiyle herkese sağlıklı mutlu bir yıl diliyorum 2015.
Bodrum'da yerel seçimlerden sonra alınan bir kararla durdurulan imar uygulamaları ve inşaat sektörünün yaşadığı sıkıntıları hatırlattığımız Kocadon, aldıkları kararı savunarak amaçlarının 11 beldedeki imar planlarını bütünleştirmek ve özellikle yapılaşmanın çok yoğun olduğu bölgelerde ilgili yeni bir yol haritası çizmek olarak açıkladı. Bitez ve Ortakent'te hazırlanan planlara yönelik olarak alınan yürütmeyi durdurma kararının iptal edildiğini belirten Kocadon, özellikle Turgut Reis'te imar konusunda işi sıkı tutacaklarını vurgulayarak şu değerlendirmeyi yaptı.
İlk göreve başladığımızdan aşağı yukarı bir ay sonra bütün Yarımada'ya şöyle bir baktığımızda imarla ilgili bir kaosun olduğunu gördük. Sadece Turgut Reis, Gündoğan ve Konacık'ın dışında diğer yerlerde tekrar imar çalışmalarına başlattık. İşte iskan veriyoruz, inşaat ruhsatını veriyoruz, yatırımcı arkadaşlarımıza destek oluyoruz. Bunun dışında diğer üç bölgede çalışmalarımız devam ediyor. Ama oradan gelen müracaatlarımızı da incelediğimizde herhangi bir sorun yoksa, sıkıntısı yoksa onlara da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi mesela öyle bir şeyler var ki 11 tane imar planı var. Sadece bir kapanmış beldemizde. Alınmış meclis kararları var. PAF'larda işli değil. PAF'larda işli, meclis kararı yok. Peki bunun hangisi doğru? Ancak bunu çalışmaların sürecinde görebiliyoruz. Ve ondan sonra da eğer böyle bir yanlışlık yoksa yolunu açıyoruz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle Turgut Reis'te biz bu işi çok da sıkı tutacağız. Çünkü Turgut Reis şu anda Bodrum Yarımadası'na baktığımızda gerçekten düşük bir profil sergiliyor. Ve inşaat sektörü de çok yapılaşmış orada. Yani bu inşaat sektöründe devam eden arkadaşlarımız mutlu olacak diye bir Turgut Reis mahallemi, bir Bodrum Yarımadası'nı mutsuzluğa itemem. Onun için elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde bu problemleri çözüp zaten bütün yatırımcıların önünü açıyoruz. Ama bazı çıkıyor işte art niyetli arkadaşlar, bilmeden konuşuyorlar. Gelsin önce bizden bilgi alsınlar. Niye yapılmıyor, niye edilmiyor? Çünkü şöyle bir gerçek var. Yargılanan onlar değil biz oluyoruz. Mahkeme salonlarına biz gidip geliyoruz bir şikayet olduğunda. Onun için bu birincisi, ama esas benim için önemli olan Bodrum Yarımadası'nın geleceğidir.
Özellikle şöyle bir baktığımızda eğer biz bu radikal kararları almasaydık Bodrum'da gerçekten hem inşaat sektöründe olsun hem diğer sektörlerinde olsun çok büyük gelecekte çok daha büyük felaketler yaşanacaktı. Şu anda bakın sakin bir şekilde ve kontrollü bir şekilde kimsenin yasal haklarını elinden almadan yine de yatırımları yaptırmaya devam ediyoruz.
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon yaklaşan genel seçimlerle ilgili olarak da değerlendirmelerde bulundu. Başkan Kocadon, Bodrum'dan bir milletvekilinin Ankara'ya gönderilmesi konusunda mütevazı olmayacağını dile getirerek şöyle konuştu.
Şu anda Bodrum'un nüfusu 160 bin civarında. Ortalama illerimizin nüfusuna baktığımızda 40 ile 60 bin arasında değişiyor. Demek ki 3 ile hitap ediyoruz nüfus olarak Bodrum'da ama hala bir milletvekilimiz yok. İnşallah bir milletvekilini de siyasi partilerimiz Bodrum'dan gösterekten Bodrum'u Türkiye Cumhuriyeti temsil ederler. Çünkü gerçekten buna Bodrum'un ihtiyacı var. Çünkü Bodrum yazın 1 milyonların üzerinde nüfus seyrediyor. Kışın da 160 bin civarlarında ediyor. Bu kadar değişken nüfusa hizmet eden bir bölgeyiz. Yani İller Bankası'ndan aldığımız pay belli nüfusa göre ama hizmet yaptığımız nüfusa baktığınızda 5'e katlanıyor. Bu da tabii bizi çok zorluyor. Onun için özellikle bazı
Bu bir haksızlık aslında, öyle de düşünmek lazım.
yani bunu mevcut idarelerin görmesi lazım. Bizim gibi biz bu Türkiye'de kaç tane yeriz ki zaten böyle. Doğru. İki elin parmakları kadarız. Bunlara özel bir statü getirmek lazım. Özel yardımlar etmek lazım. Çünkü biz aynı zamanda Türkiye'nin yurt dışı temsilcisiyiz. Yani bugün Bodrum'a baktığınızda 1 milyon 600, 1 milyon 700 yurt dışından gelen turistimiz oluyor. Ve turistlere sorduğunuzda Bodrum'a niçin geliyorsunuz dediğimizde hepsinin ilk dedikleri tavsiye üzerine diyor. Şimdi Bodrum'u temiz tutmak zorundayız. Bunun bir maliyeti var. Bodrum'un işte daha iyi yollarının daha iyi olması lazım. Kaldırımların daha iyi olması lazım. İnsanlar çarşıda daha rahat hareket edebilmeleri lazım. İşte asfaltlarımızın ona göre. Bunların hepsinin maliyeti var. Ama şimdi Türkiye'yi bu kadar yurt dışında temsil eden bir yere baktığımızda hala bu sorunları yaşıyoruz. Niye? Çünkü özellikle büyükşehir olduktan sonra da birçok gelir kaynaklarımız da büyükşehire geçti. Onun için mevcut idarelerin böyle yerlere bir daha gözden geçirmesi lazım. Kaynaklarını ona göre aktarması lazım. Yani biz sadece yılın 4 ayını 160 bin nüfusla geçiriyoruz. Geri kalanı 1 milyon 200 bin üzerinde.
Başkan Kocadon 2002 yılında Bodrum'un tek belediye ve yeni bir statü belirleyerek turizm belediyesi haline getirilmesi gerektiğini söylediğini, ancak bütün bunların Ankara'da mecliste yapılacak çalışmalar neticesinde gerçekleşeceğini ifade ederek Bodrum'dan en az bir milletvekilinin Ankara'ya gitmesi gerektiğini sözlerine ekledi.
BOTTO Başkanı Mahmut Serdar Kocadon ise yeni yılın oldukça bereketli olacağını ifade ederek, çünkü yeni yılın ilk gününde yağmur, ikinci gününde de güneş var. Bu nedenle Bodrum'u bereketli bir yıl bekliyor dedi. Ümit ediyoruz ki 2015 Bodrum'da bereketli, sağlıklı ve mutlu bir yıl olur diyen BOTTO Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, dünyada global bir krizin olduğu ve bu krizden Türkiye ve Bodrum'un ne kadar etkileneceği yönündeki sorumuzuysa şöyle yanıtladı.
İnşaat sektörü şu an iyi gidiyor Bodrum'da. Yani ciddi bir talep var. Bakıyoruz Türkiye'nin en büyük, en kaliteli inşaat firmaları Bodrum'da inşaat yapmak için harıl harıl yer arıyorlar. Yer bulanlar da inşaata başladılar. Çok kaliteli, çok düzgün inşaatlar yapılıyor. Yani bu Bodrum'daki bu sektörün devam edeceğini bir göstergesi ama nereye kadar bir gösterge.
Onu da kontrol altına almak lazım değil mi?
Onu da tabii kontrol altına almak lazım. Yoksa Bodrum'u kaybederiz, mahvederiz. Onun için bu kaliteli inşaat firmalarının bir yerden sonra durması lazım. Artık Bodrum'da inşaat yapmamaları gerektiğini savunuyorum.
Ay niye korkuyorsun?
Turizm fazla etkilemeyecek.
Reklam yapacaklar ya.
Yani bu global kriz herhalde önümüzdeki günlerde biteceğini tahmin ediyorum. Bodrum'un en büyük avantajı yerli turist. Biliyorsunuz yerli turistten iyi para kazanıyoruz. Tabii gelen yerli turistlerin de büyük bir çoğunluğu paralı turist.
Nerede? Kornalar nerede çalıyor?
Hani biz yabancı paralı turist diye gözlerken yerli turist zaten geliyor buraya.
Önümüzde belediye geliyor zaten.
Herhalde fazla bir problem olmayacak turizmimizde de. Beklediğimiz sayıda turisti yakalayacağımızı tahmin ediyorum.
Ha, uzak durun. Tamam. Yaş yapın. Aslanım benim be.
Eğer yurt dışında biraz düşüş olursa onu da yurt içinden telafi edeceğimizi tahmin ediyorum ki göstergeler bunun öyle olacağını gösteriyor.
Tamam. Doğan'a da söyledim ben zaten.
BOTTO Başkanı Mahmut Serdar Kocadon, İstanbul EMITT Fuarı ile ilgili olarak 2 ay öncesinden standın alınarak hazırlıkların tamamlandığının bilgisini verdi. Mahmut Kocadon, sadece konaklama sektörünün değil, konaklama sektörüne lojistik destek veren firmaların da fuara gelerek çalışma yapmaları gerektiğini vurgulayarak şu ifadeleri kullandı.
Lütfen hem bu sadece otelcilerin fuarı değil, tüccarların da fuarı. Gelsinler orada iş bağlasınlar. Yani burada otelciler diye beklemesinler. Atlasınlar uçağa.
Otellere lojistik destek veren firmaların da gelmesi gerekiyor değil mi?
Evet. Bütün hepsi. Evet, destek vereceğim, lojistik destek veren bütün tedarikçilerin o fuarda olması lazım. Yani sadece Bodrum standında değil, karşımızda Marmaris var, öbür tarafta Kuşadası var, Antalya var. Hepsinden bunlarla orada anlaşmalar lazım, iş bağlantıları yapması lazım. Zaten bu fuarın da amacı o, iş bağlantısı yapmak.
BOTTO Başkanı Mahmut Serdar Kocadon konuşmasının sonundaysa oldukça önemli bir konuyu dile getirerek şöyle konuştu.
Türkiye'nin en batısında çetin kış şartları diye 45 saatte İstanbul-Bodrum Karayolu kapandı. Bu bizi de biraz etkiledi. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin batısında 45 saatlik bir kapanmış yol. Acı verici bir şey. Kimse önlem alamadı. Ne Ulaştırma Bakanlığı ne karayolları. Bu da acı bir şey. Burada da bizim gelecek turist sayısını etkiledi. Bunu da burada belirtmek isterim.
Bodrum Şoförler Odası Başkanı Hasan Kablı ise sezonun oldukça yoğun geçtiğini ifade ederek bazı sıkıntıların olduğunu söyledi. 2014'ten çok daha iyi bir sezon beklediklerini dile getiren Kablı, Büyükşehir'le davalık olduklarını ve yargının sonucuna göre hareket edeceklerini kaydetti. Bodrum Şoförler Odası Başkanı Hasan Kablı şöyle konuştu.
Bırak.
Yargı ne karar verirse ben de üyemin karşısına çıkarım.
Tamam.
Derim ki yargıdan üstün kimse olamadı, olamaz da. Deriz ki yargı böyle karar verdi biliyorsunuz.
Bu ya bu işi
Ne karar verirse biz de
O
önlem iş olmaz ya.
tamam.
zaman yargının sonucunu bekleyeceğiz, değil mi?
Evet, evet, evet. İşte yargıda şu anda. Çünkü neden?
Biliyorum.
Bodrum gerçekten çok değişik bir yer.
Söyledim ben zaten onları. Tamam.
Ne için?
Hadi görüşürüz.
Biz ulaşım sektörü olarak tamam belki fiyatlarımız pahalı olabilir. Ama biz Muğla Büyükşehir'e bunları raporlarını sunduk. Dedik ki işte fiyatları geriye çektik. İşte seferlerini çoğalttık. Tabii halk da Bodrum'a inmek istiyor. Gece saat 12'ye kadar sayılarını yükselttik. Bütün beldelerden, mahallelerden. Ama öyleyken şu anda Büyükşehir bizle rekabet ediyor. Rekabet etmesi doğru değil. Çünkü neden? Biz kazandığımız paranın devlete vergisini veriyoruz. Garaj girdi çıktı parası veriyoruz. ÖTV'de mazot alıyoruz. Şimdi Büyükşehir vergi vermiyor devlet arabası. İkincisi garaj girdi çıktı parası vermiyor. Üçüncüsü ÖTV'siz mazot alıyor. Bizden rekabet etmesi mümkün değil. Ama şu anda Muğla yapıyor. O da yargıda ne karar verse onu da <laughs> karar verip geçeceğiz.
2015'te göreceğiz diyorsun.
Göreceğiz yani. Neyse.
Üç başkan gergin anlar yaşanan meydana giderek gerginliğin büyümemesi için önlem alan emniyet güçlerinin çalışmalarıyla ilgili bilgi aldılar. Pazar günü yapılacak deve güreşlerine katılacak develerin meydana gelmesiyle şenlenen meydanda develerle fotoğraf çektirirken Belediye Başkanı Mehmet Kocadon deve güreşleriyle ilgili gazetecilere bilgi verdi.
Hava da güzel olursa pazar gün Ege bölgesinin en büyük, en güzel develeri Bodrum'da bu sefer güreşecekler.